Bahattin abi. Bu semtte şempanzeler sokağı var mı abi?
Saçmalama lan manyak.
Kaplanlar sokağı?
Ne diyordun oğlum sen? Yok öyle bir şey lan.
Akvaryumlar sokağı. Bak.
Ne? O ne lan? Sürüngenler, tropik bölge. Ha, bu semt o semt değilmiş. Beyler, e, hayvanat bahçesi. Ne oluyor lan? Panik yapmayın. Yavaş, takip edin. Gel, dikkatli ol. Nerede bu herifler?
Kamil. Kamil. Burası neresi?
Bilmiyorum. Her yerden garip garip sesler geliyor Tezcan ya.
Kamil.
Hı.
Sırtımda elinin ne işi var?
Hangi ev?
Hoş da bırak oğlum! Kamil kaç
Yavaş lan Zeki, yavaş lan.
Bahattin abi, bir şey soracağım baba. Biz neredeyiz ya?
Tezcan, hayvanat bahçesindeyiz.
Ya baba gündüz geçseydik ya.
Oğlum gezmeye gelmedik ki, mecburen geldik.
Ne?
Sen kime tükürüyorsun? Sen kime tükürüyorsun lan? Kimsin sen?
Allah canına.
Yavaş lan. Bahattin abi. Allah'ını seversen.